T Y T'nin sorularını yakalamaya, Ö S Y M'nin nabzını tutmaya hazırsanız Edebiyatın Anahtarı kanalında Arif Hoca'yla T Y T Türkçe konu anlatımı başlıyor. Sevgili gençler, ilk ünitemiz sözcükte anlam. Ö S Y M sözcükte anlamla ilgili yaklaşık üç soru sormakta. Ama bazı temel bilgileri bilmemiz gerekmekte bunun için. Bu sorduğu sorular gerçek anlam, mecaz anlam şeklinde değil, sözcüğün bağlamından hareketle çıkaracağımız anlamsal değerleriyle ilgili sormaktadır son yıllarda özellikle. Bir sözcük verip altını çiziyor. Aşağıdakilerin hangisinde buna benzer bir kullanım söz konusudur diyor veya sıralı bir, iki, üç tane sözcük veriyor. Üçünün birlikte anlamını karşılayacak bir kullanım hangisinde yer almış diyor veya cümle şeklinde karşımıza çıkmakta. Bu sizin geçmiş yaşantılarınızla, yani öğrenim hayatınızla ilgili bir durum. Bunun dışında bazı temel kavramları da bilmeniz gerekiyor. Gerçek anlam, mecaz anlam, yan anlam, terim anlam gibi anlam özelliklerini de bilmemiz gerekiyor. Hazırsanız Bismillah deyip başlayalım. Gerçek anlam, temel anlam, diğer adı arkadaşlar başat anlam. Bir sözcüğün söylendiğinde akla gelen ilk anlamına biz gerçek anlam deriz. Bu sözcük sözlükte bir rakamıyla ifade edilir. Buna sözlük anlamı da denir. Kuşlar kanatlarını çırpa çırpa uçuyordu dediğimizde kanat sözcüğü burada altını çizdiğimizde gerçek anlamda kullanılmıştır. Sabahtan beri dişi ağrıyor. Bakın diş sözcüğü gerçek anlamda kullanılmıştır. İhtiyarın elinde ağır bir çanta vardı. Ağır sözcüğü gerçek anlamda kullanılmıştır. Yan anlam, sözcüğün gerçek anlamına bağlı olarak kazandığı diğer anlama biz de yan anlam deriz. Yan anlam genellikle benzerlik ilgisiyle oluşur. Sözcüğün başka bir varlığa ad olarak verilmesi yan anlamdır. Örnek, göz sözcüğü görme organı iken gerçek anlamda, Pınar'ın gözünde su içtim dediğimizde yan anlam, kalemi sırasında sıranın gözünde unutmuş dediğimizde yan anlam yapmış oluruz. Etek sözcüğü giyinme eşyası olan dağın eteği dediğimizde yan anlam kazanmış olur sevgili gençler. Mecaz anlam, sözcüğün gerçek anlamından uzaklaşarak kazandığı yeni anlamdır. Bu anlamıyla sözcük tamamen başka bir kavramı karşılar duruma geçer. Mesela göz sözcüğünü örnek vermiştik. Gözünde başkasının izleri var dediğimizde bakışları anlamında kullanılmış. Mesela yol sözcüğü sevgili gençler, bu işin daha kolay bir yolu mutlaka var. Gidilen bir, üzerinde gidilen yer anlamındaki yol ne olmuş burada? Metot anlamında kullanılmış. Böylece yan mecaz anlam kazanmış olur. Yaşadığı son olaylar cesaretini kırmıştı. Bakın, kırmak sözcüğü bir varlığı, bir nesneyi kırmak anlamında, parçalamak anlamında kullanılırken cesaretini kırmış derken ne anlamına geçmiş? Mecaz anlama geçmiş. Terim anlam. Bir bilim, sanat, meslek dalıyla veya bir konuyla ilgili özel ve belirli bir kavramı karşılayan sözlerdir. Matematikte açı, üçgen, denklem, çarpan, edebiyatta redif, uyak, gazel, murabba gibi kavramlar bize neyi verir sevgili gençler? Terim anlamı verir. Eş anlamlı, anlamdaş sözcükler. Yazılışları farklı, anlamları aynı olan sözcüklerdir. Öykü, hikaye, şiir, şair, ozan, anı, hatıra, beyaz ak, siyah kara, yanıt, cevap, sonbahar, güz sözcüklerinde olduğu gibi bir cümlede bir sözcüğün eş anlamlısıyla birlikte kullanılması anlatım bozukluğu oluşturur. Unutmayalım bunu da. Yakın anlamlı sözcükler anlamları birbirine çok yaklaşan ama aralarında derece farkı bulunan sözcüklerdir. Bu sözcükler aynı anlamda gibi görünse de tam olarak birbirinin yerini tutmaz. Örnek: darıldım, küstüm, kırgınım, gücendim sözcükleri buna örnek. Soğuk, serin, sıcak, ılık, donmak, üşümek birbirini tam olarak karşılamaz. Biz bu tür sözcüklere ne diyoruz? Neşet Ertaş'ın babasına Neşet, baba bana küstün mü? Yok oğlum, ben sana küsmedim, darıldım dediği gibi küsmek ve darılmak yakın anlamlı sözcüklerdir.
Zıt, karşıt veya tezat sözcükler anlamca birbirine karşıt olan, birbirinin zıttı olan sözcüklere biz karşıt anlamlı sözcük deriz. Sıcak, soğuk, ileri, geri, aşağı, yukarı. Yine bir sözcüğün tezat anlamı nereden bilinir sevgili gençler? Bağlamda bilinir. Bağlam. Sözcüğün diğer sözcüklerle birlikte kazandığı anlama biz bağlamda kazandığı anlam deriz. Sevgili gençler, önemli bir notumuz var. Bir sözcüğün olumsuzu o sözcüğün zıttı değildir. Unutmayalım. Bir sözcüğün olumsuzu onun zıttı değildir. Sınıfa girdi cümlesine girmedi dersek ne olur? Olumsuzu. Sınıfa girmedi. Bakın karşıtı ne? Sınıftan çıktı bakın. Çıktı dersek zıttını söylemiş oluruz. Eş sesli sözcükler ya da sesteş sözcükler yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerdir. Bu sözcükler arasında ses benzerliği dışında hiçbir bağ yoktur. Bunlarda tür farklılığı da söz konusudur. En sevdiğim mevsim yazdı. Annesine mektup yazdı. Bakın, yazmak sözcükleri birinde mevsimin adı, diğerinde yazmak eylemi. Bana el gözüyle bakma, bakın el yabancı. Elinde bir demet çiçek vardı. El vücudun bir organı bakın arkadaşlar. Sınavda yüz soru soruldu. Sayı bakın. Hastanın yüzü sararmıştı. Surat. Denizde yüzüyor bakın arkadaşlar. Yüzme eylemi. Bir hatırlatmamız var. Yazılış ve okunuşlarında küçük de olsa farklılık bulunan sözcükler sesteş değildir. Mesela kar yağış şekli, kar kazanç. Yani üzerinde bir şapka işareti olması onun sesteş olmadığını gösterir. Hala babanın kız kardeşi, hala henüz anlamında kullanılmış. Somut ve soyut anlamlı sözcükler. Maddesel varlığı bulunan her şey somut, maddesel varlığı bulunmayan her şey soyut olarak adlanabilir. Veya bir diğer ifadeyle duyu organlarımızla algılayabildiğimiz varlık ya da kavramlar somut, algılayamadığımız soyuttur. Örnek rüzgar yüzümüze dokunma duyumuza hissettiriyor. Somut. Işık görme duyumuza hissettiriyor. Somut. Melek Soyut, akıl herhangi bir duyumuza hissettirmiyor. Soyut, varlığı var kabul ediyoruz ama duyu organlarımızdan herhangi biriyle algılayamıyoruz. Ad aktarması, mecaz-ı mürsel. Bir sözcüğün benzetme ilgisi olmadan başka bir sözcük yerine kullanılmasına ad aktarması denir. Ad aktarmasında çeşitli anlam ilgileri vardır. Koltuk kavgası sürdü gitti. Bakın koltuk burada ne? Makam, mevki, parça bütün ilişkisi yapılmış. İstanbul havuzda serinledi. İstanbul değil bakın. Yer, insan ilişkisi kastedilmiş. İç dış ilgisi bir varlığın içi veya dışı söylenerek içi veya dışı kastedilir. Örnek, tencere kaynayınca ateşi söndür. Tencere değil, içinde ne kaynayacak arkadaşlar? İçindeki yemek, su neyse artık. Çayı ocağa koy. Çayı mı koyduk ocağa? Parçasını söyledik. Çaydanlığı. Başka ne diyebiliriz? Sobayı yak bakın arkadaş. Sobayı değil, sobanın içindekiler. Bardağı bir dikişte bitirdi. Bardağı değil, bardağın içindekini bakın. İç dış. Parça bütün. Bir varlığın bütünü söylenir, parçası veya parçası söylenir, bütünü kastedilir. Şu apartmanda oturuyoruz dediğimizde apartmanda değil, içindeki dairede oturuyoruz arkadaşlar. Bakın. Parça bütün. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor dediğimizde, hilal dediğimizde ne söyleniyor? Bayrağın içindeki hilal söyleniyor. Ne kastediliyor? Bayrak kastediliyor arkadaşlar. Bayrak kastediliyor. Dolayısıyla parça bütün ilişkisi var. Doğadan doğaya aktarma. Doğada bir varlığa ait bir özelliğin başka bir varlığa aktarılmasına denir. Karlar uçuşuyor. Bakın. Kar doğadaki bir varlık. Uçmak kuşa ait bir şey. Bu ne olmuş arkadaşlar? Doğadan doğaya aktarım olmuş. Duyular arası aktarım en çok karıştırılan sevgili gençler. Bir duyunun farklı bir duyu yerine kullanılmasıyla oluşur. Genellikle dokunma, koklama, işitme, görme ve tatma duyularının birbirinin yerine kullanıldığı durumlardır. Bir tatlı bakışın yeter. Bakın tatlı bakış. Bak tat, tatmaya aitken neye verilmiş? Görmeye verilmiş. Yarim keskin bıçak diyor. Bakın kesmeye ait, dokunmaya aitken başka bir unsura verilmiş. Yumuşak bir konuşması var. Bakın Konuşma, yumuşaklık dokunmaya aitken konuşmaya verilmiş arkadaşlar. Konuşma neye de ait? İşitme duyusuna hitap eder. Dolaylama tek sözcükle anlatılabilecek bir kavramı birden fazla sözcükle anlatmaya dolaylama denir. Türkiye'nin kalbi bu olayı konuşuyor dediğimizde Türkiye'nin kalbi yani Ankara kastedilmiş. Ankara yerine iki sözcük. Kaleci topu kurtardı yerine file bekçisi meşin yuvarlağı tuttu dediğimizde hem file bekçisi hem meşin yuvarlak sözcüklerini kullanarak ne yapmış oluyoruz sevgili gençler? Ad aktarması yapmış oluyoruz. Sevgili gençler, unutmayın, dolaylamada en az iki sözcük kullanılır. Meşin yuvarlak, bakın top. Ormanlar kralı aslan. Bacasız sanayi, turizm gibi. Güzel adlandırma. Söylendiğinde insan zihninde olumsuz çağrışımlar uyandıran bazı durum, olay, kavram veya varlıkları güzel bir biçimde ifade etmeye güzel adlandırma denir. Güzel adlandırmada korku, ürpertiyi hafifletme var. Öldü yerine ne diyeceğiz? Vefat etti. Aramızdan ayrıldı. Son yolculuğuna uğurlandı. Cin yerine üç harfli iyi saatte olsunlar sözleri bir nevi nedir arkadaşlar? Güzel adlandırmadır. Güzel adlandırmada içerideki kötülük gizlenmeye çalışır. Özdeyişler, vecizeler. Özdeyişler bir düşünceyi en kısa, en özlü biçimde anlatan, deneyim ve tecrübelerin ürünü olan, genellikle toplumları, insanlığı ilgilendiren, evrensel değerler ve etik içeren sözlerdir. Atasözleri özelliği taşırlar fakat özdeyişlerin söyleyeni bellidir. Bazı özdeyişlerin söyleyeni belli değildir. Genellikle topluma mal olmuş, kendi uzmanlık alanında ün yapmış, düşünceleriyle, yaşam biçimleriyle insanlığa örnek olmuş kişilerin sözleridir. Düşünüyorum öyleyse varım Descartes. Malı az olan değil, istekleri çok olan insan fakirdir Seneca. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir Atatürk.
Atasözü asırlar öncesinden oluşarak günümüze kadar gelen bir öğüt ya da değerlendirme bildiren sözler bütünüdür. Atasözlerinde kısa ve özlü bir anlatım vardır. Genellikle bir öğüt, tavsiye içerir, deyim, deneyim aktarır. Az sözle çok şey ifade edilir. Bir yargı bildirir. Cümle olarak karşımıza çıkabilir. Söyleyeni belli değildir, anonimdir. Kalıplaşmış sözlerdir. Sözlerin ya da sözcüklerin yerleri değiştirilemez, yerine eş anlamları getirilemez. Damlaya damlaya göl olur yerine katre katre göl olur diyemeyiz. Atasözlerini oluşturan sözcükler hem kendi hem kendi anlamlarıyla düşünülebilir, hem de bu sözcüklere başka anlamlar yüklenebilir. Yani atasözleri hem gerçek hem mecaz anlamlıdır. Diğer adıyla kinayeli söyleyiş söz konusudur. Mum dibine ışık vermez dediğimizde gerçekte mumun dibini aydınlatmadı. Bilgi sahibi, mecazda da bilgi sahibi bir kişinin yakın çevresine faydalı olamayacağı anlamı çıkar. Kimi atasözleri tamamen mecaz anlamlıdır. Bunların gerçek anlamı düşünülemez. Deyim en az iki sözcüğün bir araya gelerek kendi anlamlarından farklı bir anlam verecek şekilde kalıplaşmasıyla oluşan söz öbekleridir. Deyim oluşturan sözcüklerden en az birisi mecaz anlamlı kullanılır. Kalıplaşmış sözlerdir. Eş anlamları getirilemez. Getirilirse anlatım bozukluğu olur. Yerleri değiştirilemez. Mecaz anlamlıdır. Bazıları gerçek anlamlı olabilir. Cümle biçiminde olanlar da karşımıza çıkabilir. Yansıma sözcükler doğada duyulan seslerin taklit edilmesi yoluyla oluşan sözcüklerdir. Bu sözcükleri oluşturan sesler sözcüklerin karşıladığı anlam arasında sıkı bir ilişki var. Yansıma olabilmesi için mutlaka ses olması lazım. Ses taklidi. Tık tık. Miyav bakın.
Fış fış, fokur fokur. Mutlaka ses olacak. Ses yoksa yansıma yok. Kuşlar ötüşüyordu dediğimizde yansıma olmaz. Ama kuşlar cik cik diyor dediğimizde cik sesinde bir yansıma olduğu için yansıma olur arkadaş. Bugünkü son konumuz ikileme. İki sözcüğün bir araya gelerek kendi anlamlarından az çok farklı bir anlam verecek biçimde kalıplaşmalarına ikileme denir. İkilemeler anlamı pekiştirmek, güçlendirmek, anlatımı daha çekici hale getirmek için aynı sözcüğün eş, yakın, karşıt anlamlı veya sesleri birbirini çağrıştıran sözcüklerin yan yana kullanılmasıyla oluşturulur. Yapılışlarına göre değişik özellik gösterebilir. Sevgili gençler, konumuzu pekiştirelim birkaç soru çözerek. Ö S Y M'nin sevdiği soru tipi bu. Biz az önce konumuzu anlattık. Ö S Y M nasıl sorar? Ona benzer sorular oluşturduk. Şimdi onları sizinle beraber çözelim. Ben çözerken siz durdurup kendiniz de çözebilirsiniz sevgili gençler. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı ayraç içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır? Yani biz burada soruyu çözerken ne yapacağız? Bağlamda sözcüğün anlamını tespit etmeye çalışacağız. Hangisi yanlış verilmiş? Onu bulmaya çalışacağız. Bugün içinde yaşadığımız toplumda eleştiri ve eleştiriyi algılama kültürü ne yazık ki gereğince hazmedilmemiştir. Kabullenilmemiştir. Olur mu? Evet. Hazmedilmemiş, gereğince kabullenilmemiştir. Uyuyor. Birimiz değil, eledik. Eleştiride zaman zaman dozun arttığı, seviyenin yükseldiği, bak dozun artması, seviyenin yükselmesi, tahammülsüzlük, başkasına dayanmama gücü, bu olmayacak arkadaşlar. Bakın tahammülsüzlük buradaki sözcüğü karşılamamış. Eleştirilerde zaman zaman dozun arttığı dedik. Tahammülsüzlük olmamış. Seviyenin düştüğü, düzeysizlik, durumları alabildiği gibi yapılan haklı ve uyarıcı eleştirilere tahammül sınırlarının, dayanma noktasının giderek daraldığı ve nezaket dışı bir üslupla karşılık bulduğu haller sıkça görülebilmekte ve eleştirenler sağmal inek olarak sömürülen arkadaşlar. Bu da uymuş. Uyuşmayan B seçeneğimiz. Yani ne yapıyoruz bu tür sorularda? Sözcüğün anlamını bulunduğu yerden hareketle anlamaya, yorumlamaya çalışıyoruz. Tabi bunda daha önceki bilgi düzeyimizde önemli arkadaşlar. İkinci sorumuz.
Bu parçada geçen düşünce kıvılcımının parladığı sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bu soru tipinde de Ö S Y M sormakta. Düşünce kıvılcımının parladığı. Bu sözcük sizce, size ne hatırlatıyor sevgili gençler? Düşünce kıvılcımlarının parladığı, düşünerek ürettiği, ortaya çıkardığı, herhangi bir şey bulmaya çalıştığı gibi anlamlar içerebilir. İnsanoğlu beyninde düşünce kıvılcımının parladığı günden bu yana düşündüğünü, duyduğunu ve hissettiğini çeşitli malzemeler üzerine aktarmıştır. Ne demiş? Yeni bir şeyler tasarlamak. Bakalım. İnsanoğlu beyninde yeni bir şeyler tasarladığı günden bu yana düşündüğünü, duyduğunu, hissettiğini çeşitli malzemeler üzerine aktarmıştır. Olabilir mi? Dursun. Düşünceyle ilgili sorunlar oluşturmak. Burada herhangi bir soruna dair bir unsur yoktur. Olamaz. Bir fikri bulup onu yaymak, yaymakla ilgili bir söz şey söz konusu değil. Düşünerek ürettiği, ortaya çıkardığı ürünler, bakın beyinde düşünce kıvılcımının parladığı, düşünerek ürettiği, ortaya çıkarttığı ürünler çıkardığı günden bu yana, yani cevabımız düşünerek ürettiği, ortaya çıkarttığı ürünler olarak bulunabilir arkadaşlar. Bir diğer sorumuz sevgili gençler. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde dolaylama yoktur? Dolaylamayı hemen tanımlamış. Bir sözcükle anlatılabilecek bir kavramın birden çok sözcükle anlatılmasına dolaylama denir. Pandemiyle ilgili açıklamalar bacasız sanayide düşüşe neden oldu. Bacasız sanayi turizm arkadaşlar. Bir sözcük değil iki sözcükle var. Burada ne var? Dolaylamamız var. Kış aylarının kurak geçmesi tahıl ambarında endişeye yol açtı. Tahıl ambarı olarak bilinen yer, coğrafya bilgimizi hatırlayalım arkadaşlar. Konya iki sözcükle anlatılmış. Pandemiyi dikkate almayan birçok tanıdığım rahmete kavuştu. Bu dünyadan ayrıldı. Burada ne var arkadaşlar? Güzel adlandırma var. Adlandırma var. D seçeneğinde bakalım. Son yazdığı roman Orhan Kavur tarafından beyaz perdeye, sinemaya. Gakkoşlar Diyarı'nı gezen bir seyyah. Gakkoşlar Diyarı. Hemen hatırlayalım. Buradan Elazığ'a selamlar söyleyelim. Elazığ.
Bir seyyah bu kültüre hayran olmadan ayrılamaz. O halde sevgili gençler, C seçeneğimizde güzel adlandırma var. Güzel adlandırma söylendiğinde korku, ürperti, tiksinç gibi unsurları veren sözcükleri daha hafifiyle değiştirmeye güzel adlandırma deniyor. Cevabımız C seçeneği. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Başarmak için soruları çözmeyi mutlaka yapın sevgili gençler. Öğrendiğiniz bir konuyla ilgili en az elli soru çözün. Başarı yanınızda olsun.